Rasim Bolbol, Davutoğlu, Kılıçdaroğlu, Arınç. İçimizdeki Biden'cıları tanıyalım. Türkiye'de Donald Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık yarışını kaybetmesini Tayyip Erdoğan'ın mağlubiyeti şeklinde lanse etmeye çalışan çevreler var, ilginçtir. Bu çevrelere göre Trump'ın yenilmesiyle Erdoğan da yenilmiş güya. Neden mi? Çünkü Erdoğan, Trump'ın sıkı bir müttefikiymiş de ondan. Halbuki Tayyip Bey, Trump'ın müttefiki falan değildi. Hiçbir zamanda olmadı. Gördüğümüz kadarıyla Cumhurbaşkanı bugüne kadar şahısları değil, hep ülke menfaatlerini ön planda tuttu. Türkiye eski Türkiye değil ya, kuduruyorlar şimdi. Bir süredir kendi göbeğimizi kendimiz kestiğimiz için rahatsızlık duyuyorlar. İstedikleri şey Türkiye'nin kendi stratejisini kendisinin belirlememesi. Yolunu ve yönünü yine başkalarının tayin etmesi. Ama nafile bütün çabalar. Zira kurulan oyunlarda figüran değiliz, oyunları bizzat biz kuruyoruz artık. Böyle bir ülke için A B D'nin başına kimin geçtiğinin bir önemi olamaz. Kimse Türkiye'nin gücünü küçümsemesin. Bu ülke muhatap olacağı aktörlere göre taktik geliştirebilecek güç ve donanıma sahip bir ülke. Umudu A B D başkanlarında değil, bu ülkenin topraklarında aramak lazım bu sebeple. Nasıl ki Amerika başkanları Amerika'nın çıkarları alakadar ediyorsa bizi ilgilendirecek olan da ülkemizin çıkarlarıdır. Peki ülkemizin çıkarları neyi emrediyor şu aşamada? Elbette son A B D seçimlerini şahıslar üzerinden değerlendirmemeyi değil mi? Ama ısrarla mahut seçimleri isimlere indirgiyor bazı aklı evveller, sizin de gördüğünüz gibi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu örneğin. Baksanıza Hazret Donald Trump mı yoksa Joe Biden mı sorusuna Trump'ı yerden yere vurarak cevap veriyor. Neymiş, Türkiye'de milliyetçi muhafazakar olduğunu söyleyen kesimde Trumpçılar türemiş. Bir Türk vatandaşı olarak bu durum kendisini fazlasıyla üzüyormuş. Aslında söyledikleri bütünüyle yanlış değil Davutoğlu'nun. Hakikaten de Türkiye'de milliyetçi muhafazakar camiada bir hayli Trumpçı var. Ancak aynı camiada bir de tıpkı Davutoğlu gibi Biden'cılar bulunuyor. Bu tiplerin ortak özelliği her şeyci olmaları fakat bir türlü Türkiye'ci olamamaları maalesef. Kemal Kılıçdaroğlu'na bakın mesela. Adam yemiyor içmiyor, Beyaz Saray'ın yeni sakinini Türkiye'den ilk tebrik eden siyasetçi unvanını elde etmek için hemen kolları sıvıyor. Erdoğan'ı devirmenin yolu muhalefeti desteklemekten geçer diyen Biden'ı koşa koşa kutlayıp çiçeği burnunda başkana resmen emrinizdeyim mesajı yolluyor. Ahmet Davutoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu böyle de AK Parti içinde siyaset yapan Bülent Arınç onlardan farklı mı sanki? Hayır canım, ne münasebet.
O da Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi sıfatıyla Biden'ın A B D'nin başına gelmesinin Türkiye için bir şans olabileceği tezini dillendiriyor. Benim tercihim Biden. Trump rüyası bitti, gemi karaya oturdu diyerek A B D'li bir Biden'cıdan daha şiddet biçimde Biden'cılık yapıyor. Şu gerçeği bir defa daha tekrarlamakta fayda var. Biz yeni seçilen A B D Başkanı Biden'ı Trump'tan ayırt etmiyoruz kesinlikle. Zira bu isimlerin her ikisi de kanlı bir tarihin mirasçılarıdır. Biden'la Trump arasındaki tek fark birinin kumral, diğerinin ise sarışın olmasıdır. Bu yüzden diyoruz ki biz ne Biden'cıyız ne de Trump'cı. İstiklalimiz ve istikbalimiz Biden'cılıkta ya da Trump'cılıkta da değil zaten. İstiklalimiz ve istikbalimiz Türkiye'cilikte. Diyebileceğimiz o ki A B D'den bize hayır gelmez. Bizim yapmamız gereken A B D planlarına karşı güçlü bir yapı oluşturmaktır. Kim ne derse desin. Gerisi lafı güzaftır. Rasim Bolbol. Fuat Uğur. Bir musibet bin nasihatten evladır Sayın Cumhurbaşkanım. Sonunda ne oldu biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın adam edip önce müsteşar, sonra bakan, sonra da başbakan yaptığı zat, görevinden azledilince ilk iş partiyi karıştırmak istedi. Ardından istifa edip bir başka parti kurdu. Şimdi de partisinin genel başkanı olarak Cumhurbaşkanı'na musibet diyor. Projeksiyon mekanizması tabii. Kendi sıfatını başkasına yansıtma diye izah edilen bir ruh hali. İçinden canavar mı çıktı bu eski başbakanın, yani Ahmet Davutoğlu'nun? Baştan söyleyelim, canavar hep içindeydi. Bu yüzden partiyi ele geçirmek için her türlü fitneyi yaptı. Cumhurbaşkanı onun yaptıklarını çok geç de olsa nihayet gördüğünde epey zarar vermişti. Belki de o zamana dek Davutoğlu'nun görevdeyken söylediği şu sözler kalbini çalmıştı Cumhurbaşkanı'nın. Cumhurbaşkanımızla kurduğum vefa ilişkisini son nefesime kadar sürdüreceğim. Hiç kimse benim ağzımdan, benim dilimden, benim zihnimden Cumhurbaşkanımız aleyhine tek bir söz duymadı, duymayacak. Eğer bir gün nefsi hesaplarımdan dolayı bana rüyamda dahi göremeyeceğim makamları altın tepside sunan adama ve o adamın davasına ve onunla yol yürüyenlerin sevgisine, muhabbetine ihanet edersem gelin yüzüme tükürün. Şimdi Berat Albayrak'ın istifasıyla daha da çılgın mesajlar vermeye başladılar. Kendisinin Deva'daki kripto ekürisi, kendisinin Deva'daki kripto ekürisi Ali Babacan baktım coşmuş. İstifa değil, iflas bu iflas diye yırtınıyor. Fethullahçılara özgü o baby face façasıyla. Bir de Abdülatif Şener var. O ne yapıyor acaba? Keşke Minsk üçlüsünü kursalar. Çok merak ediyorum, Sayın Cumhurbaşkanı bugün acaba ben bu adamlara nasıl da inanıp güvendim diyor mudur?
Ve acaba artık yoğurdu üfleyerek yiyor mudur? Umarım bundan sonra yeni Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan ve benzeri tuzaklar ortaya çıkmaz. Şunu anlamamız gerek. Emperyalistler siyasal partilerimize adam sokup içeriden değiştirir ve dönüştürürler. Eğer değiştiremezlerse bunlara ayrı parti kurdurturlar. Davutoğlu, Gül, Babacan ve benzeri buna örnek. M H P'de de aynını yapmak istediler. Meral Akşener ve ekibi M H P'yi ele geçirmek istedi. Başaramayınca İYİ Parti'yi kurdular. C H P istisna. Ne yazık ki bu parti görevlendirdikleri Kemal Kılıçdaroğlu tarafından adım adım dönüştürüldü ve bugün kimliğinden tamamen uzaklaştırılarak emperyalizme hizmet eder hale getirildi. O yüzden diyorum. Fuat Uğur, Engin Ardıç, Kemal Bey Kemal Paşa'ya karşı. Bozuk saat bile günde iki kere doğruyu gösterir. Kılıçdaroğlu bile ara sıra gösteriyor. Demek ki devlet sıcak siyasetin, yani bir partinin organı olmaktan çıkarılmalıdır. Demek ki soğuk siyasetin organı olabiliyor. Da o soğuk siyasetin kendisi ne menem bir şeydir, açıklasa da biz de öğrensek. Aslında Kılıçdaroğlu'nun bu cümlesi C H P yönetimine yöneltilmiş esaslı bir eleştiridir. Ama otuzlu ve kırklı yılların C H P yönetimine. Devletin parti organı olmasını istemiyor. Örneğin parti programı olan Altı Ok'un anayasada yer almasına karşı. Hatta saylavların emirle el kaldırıp indirmelerine de karşı. İlbayların da aynı zamanda tek partinin il başkanı, belediye başkanı ve de o ilin Kızılay başkanı bile olmalarını doğru bulmuyor. Milletvekillerinin açık olan bilmem nere mebusluğunu atamayla fakat seçim kılıfı uydurulmuş bir atamayla gelmelerini onaylamıyor. İç politikanın, dış politikanın, ekonomik politikanın, velhasıl her türlü politikanın tek kişi tarafından yürütülmesini hoş karşılamıyor. Seçimlerin açık oy gizli sayım ilkesine göre değil, tam tersine gizli oy açık sayım ilkesine göre yapılmasından yana. Seçim sandığında silahlı jandarma istemiyor. Sandık başkanının seçmene oyunu kime vereceksin diye sormasını da ayıplıyor. Herhalde muhalif partilerin birer birer kapatılmasını ya da kendi kendini feshe zorlanmalarını da istemeyecektir. Açtım, kapadım, açtım deyince o oturumun Meclis Genel Kurulu'ndan birdenbire parti meclis grubu toplantısına dönüşmesi tuhafına gidecektir. Parti başkanının değiştirilemez ve değiştirmesi teklif edilemez olmasını da onaylamayacak ve bu hususta Muharrem İnce'yi bile yaya bırakacaktır. Kendisini tebrik ediyoruz. Geç olsun da temiz olsun. Engin Ardıç.